Yat zalim yolları pürüz, bir damla güneş sonra hep küs. Mutlu olmak dünyada en büyük varlık. Bakıyor gemi kalkıyor, siz söylüyorsunuz. Bu gemi Metin abi çok kızar, daha kuvvetli. Bu gemi Haydi ritim. Bu gemide ah ben de olsaydım, açık denizlere yol alsaydım. Kız gelirdi her şey inan bana, yeter ki ben sana varsaydım. Sahneyi Nur'a devretmeden önce hemen gene bir şey söyleyeyim. Yemin ediyorum ki orkestra, ben Şamer'e şarkı söylerken mahvoluyorlar arkada. Notaya hiç sadık kalmadan gidiyorum. Kafama ne eserse onu yapıyorum. Özür diliyorum kemancı kardeşlerim. Valla onlar notaya bağlı kalıyorlar. Ben aklıma ne gelirse onu yapıyorum. Öpüyorum sizleri. Ellerinize sağlık.
Demir almak günü gelmişse zamanda, meçhule giden bir gemi kalkar bu limanda. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir yol. Siz söylüyorsunuz şimdi.
Tarih gönüller gizler son gemidir bu. Hicranlı hayatın ne de son matemidir bu. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler.
Çok teşekkür ediyorum. Bir gemiyle bitirdi Ercan. Biz de bir başka gemiyle bağladık. Nasıl, eğleniyor musunuz? Bu güzel ve özel akşamda tabii ki Berkant da bizlerle birlikte olacaktı. Ama ne yazık ki hepimiz kadar o da hasta. Yani o bayağı ciddi bir rahatsızlık geçirdi. Bildiğiniz üzere biz bu konseri ayın 12'sinde verecektik. Fakat öyle bir yoğun bir ciğer enfeksiyonu geçirdi ki maalesef İstanbul'daki konserlerini de iptal etmek zorunda kaldı. Onunla birlikte biz yine sahneyi paylaşacaktık. Yine şarkılarımızı söyleyecektik. Ama onun repertuarından birazcık bana, birazcık Ercan'a paylaştırdık. Böylelikle hem Ankaralıları bir Berkant konserinden mahrum etmemiş olduk, hem de Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Melih Gökçek'in izinleriyle ve Sayın Selma Okuroğlu ve Ali Rıza Yarar'ın desteğiyle bu konseri gerçekleştirmiş olduk. Onun için başkanımıza ve diğer bütün çalışan arkadaşlarımıza ve orkestramıza teşekkür alkışı istiyorum.
Efendim, yaşım oldukça küçük olduğundan dolayı bir yakını görememe sorunum oluştu son günler. Bir senedir falan. <laughs> Değil mi? Gençlikten bunlar hep. Ama karizmayı görüyorsunuz yani. Farkındasınız herhalde. Ne hale geldiğimi görün, size güzel görünmek için bütün bunlar. Canım benim, canım Berrancığım, çok teşekkür ediyorum. Efendim herkes şimdi Ercan kendisi için kimler geldi, kimler gelmedi herkes söyledi. Benim de <laughs> vallahi şimdi ben bir garip kaldım. <laughs> Billahi bütün Ankara gelmiş, benim için gelmiş. <laughs> Ercan'ın benim Evet, ben çok güvenli bir konser yapıyorum bu akşam. Çünkü avukatım Sayın Berhan Altın Bey burada. <laughs> Son derece güvenliyim. Efendim, Berhant'ın yine seslendirdiği çok güzel filmlere müzik olmuş bir şarkı. Nisan Yağmuru. Hani ne oldu aşkımız? Bilmem şimdi kimlerlesin. Hani ne oldu aşkımız? Şimdi bilmem kimlerlesin. Boş geçmezdi bir anımız, şimdi sen yerlerdesin. Boş geçmezdi bir anımız, şimdi esen yerlerdesin. Sevgi denen şey yalanmış, daldan dala konan için her çiçeğin balı varmış. Aşk sarhoşu olmak için. Sevgi denen şey yalanmış, daldan dala konan için her çiçeğin balı varmış. Aşk sarhoşu olmak için.
Hani ne oldu aşkımız? Şimdi bilmem kimlerlesin. Nisan yağmuru kadar kısa sürer hayatımız. Bitmez bir saadet arar, bir sevgiye canı adar. Bitmez bir saadet arar, bir sevgiye canı adar. Sevgi denen şey yalanmış, daldan dala konan için her çiçeğin balı varmış. Aşk sarhoşu olmak için. Sevgi denen şey yalanmış, daldan dala konan için her çiçeğin balı varmış. Aşk sarhoşu olmak için. Aşk sarhoşu olmak için.
Çok teşekkür ederim. Bana yalan söylediler. Aşk adına bana yalan söylediler. Bakalım bu şarkıyı anımsayacak mısınız?
Bir aleme indim yalnız, yerde toprak, gökte yıldız. Bir yan susuz, bir yan deniz. İki el bir baş verdiler. Bir çift göz ağlar da güler. Dört bir yanda benim gibiler. Doğru söz için geliştiler.
İşte kalbim sen dediler. Bana yalan söylediler, bana yalan söylediler, kaderden bahsetmediler. Bana yalan söylediler, bana yalan söylediler, kaderden bahsetmediler. Varsın böyle geçsin ömrüm, neşeyle dolsun bari her günüm. Hani benim sevdiklerim, hani gönül verdiklerim, hasret gider ben giderim. Oh, hani benim sevdiklerim, hani gönül verdiklerim, hasret gider ben giderim. Varsın böyle geçsin ömrüm, neşeyle dolsun bari her günüm. Hani benim sevdiklerim, hani gönül verdiklerim, hasret gider ben giderim. Oh, hani benim sevdiklerim, hani gönül verdiklerim, hasret gider ben giderim. Giderim, giderim, giderim.
Efendim bu şimdi okuyacağım şarkı Berkant'ın hakikaten liste başına gelmiş ve pik yapmış şarkılarından biri. Bunu özellikle seviyorum. Çünkü biz biliyorsunuz bir resmi kurumda çalıştığımız için sahnede öyle bir kırıtmak, mırtmak yasak. Öyle göbek atmak da yasak. Biz ona göre yani kurumumuzun kurallarına uyarak sahnede kalmaya çalışıyoruz. Bu arada en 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 kıdemli Ömer Başkanımız burada. Ya artık ona emekli olacakmışım galiba. Ona hani istinaden rahatladım karşımda. Daha benim 10 yılım var başkanım, idare et. Şimdi bir şarkı ki hakikaten fıkır fıkır. Ama ben böyle hani kabuk acıkısına oynayan bir hatun olduğum için benim duruşum ve durmam çok zor. Artık beni bağışlasınlar lütfen. Ankara halkı arkamda. Sana gönül verdim diye, bilmem neden düştüm dile, katlandım her derdine, hasret kaldım gülmeye. Sana gönül verdim diye, herkes kıskandı niye, katlanırım her derde, düştüm sonunda bu hale. Yeter artık sensizliğe, yol ver artık kalbime, muhtacım bir teselliye, nereden çıktın gurbete, kalbim nerede, nerede?
Sana gönül verdim diye, herkes kıskandı diye, düştük sonunda bu hale, ya Rab acı bizlere. Sana gönül verdim diye, bilmem neden düştüm dile, katlanırım her derdine, ya Rab acı bizlere. Yeter artık sensizliğe, nereden çıktın gurbete, muhtacım bir teselliye, seslen artık kalbime, aşkım nerede, nerede?
Çok teşekkür ediyorum sevgili Ercan'cığımla şimdi sizlere bir potpourri sunacağız.
Bir dakika, bir dakika. Olaya el koymam lazım. Bir daha öyle hareketler istemem.
Bir şey değil mi?
Ya bana emanetler sakata gelmeyelim yani.
<laughs> Ama ben şu emniyetimi aldım. Bak orada avukatım da var.
Öyle mi?
Tabii. Kurumsal emniyetimi aldım canım.
Öyle mi?
Sen abinle valimon müşaviriyle geliyorsun da ben avukatımla gelince mi laf oluyor ya?
He.
Hayret bir şey.
Ama oradakilerin hepsi benim.
Hepsi, buradakilerin de hepsi benim.
<laughs> İşte diyorum ya, ikimizin. Şey, vallahi deminden beri sayıyoruz o beyle bilmem ne bilmem ne vesaire falan. Abim yok, yengem vesaire. Ya zannetmeyin ki akrabalar doldurudu bu gece burayı. Ya onu da açıkça söyleyeyim yani. Sayenizde böyle keyif alıyoruz biz, inanın. İçimiz böyle neşeli olduğumuz zamanlarda biz de bu işlerden keyif alarak söylemeye çalışıyoruz. O yüzden bir kez daha ayaklarınıza sağlık diyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Biz Ercan'la yaklaşık
Söyleme, söyleme, söyleme. Yok, söyleme.
kaç senelik?
Söyleme eski sırları söyleme.
Ulan boş ver. Bak gözlük taktı, yüzü açık zaten. 40 yıllık arkadaşız. Tam 40 yıl. Nice 40 yıllar olsun ama Ercan.
Ah, ben bunun civciv hallerini de bilirim yani.
Hakikaten ondan çok şey öğrendik.
Estağfurullah.
Gerçekten o Ercan Turgut olduğu dönemlerde Türkiye'yi peşine takmış götürüyordu. Biz onun filmlerini seyrediyorduk. Onun için şimdi onunla aynı sahnede olmak, onunla yılları paylaşmak, şarkıları paylaşmak benim için bir onurdur.
Ya benim ağlayacağım şimdi ya, indirmeyin. Vallahi. Efendim. Allah aşkına. Seneye benim için yapılacakmış ustalara saygı. Vallahi.
Ben de jübilemi yaparım 10 sene sonra.
Sen daha gençsin, dur bakalım daha kaç?
Daha çok gencim ben daha.
20, 24, 25.
Bu salonda.